Bir şey diyeceğim. Şimdi kim ebe? Seç ebe seç.
Ama sen o ebe ol ya. Hep biz oluyoruz.
Ebe seç işte. Sen. Ee, birazdan da ben seçeceğim. Kimi seçiyorsun?
Ne diyorsun? Onu seçebilirsin.
Kimi seçiyorsun? Beni mi? Saklanın. Arkadaşlar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Önüm arkam savaş. Saklanmayan ebe. Şu an arkadaşlar görünürde yoklar. Buradan ayak sesleri geldi. Bakacağım. Arkadaşlar biraz sessiz olacağım. Çünkü burada yakalarsam hemen ebeleyeceğim çünkü. Kaçmasınlar hem de. Yok burada arkadaşlar. Burada da yoklar arkadaşlar. Arkadaşlar burada. Burada olabilirler. Yani şu an bak. Arkadaşlar ikisini de buldum. Arkadaşlar. İşte. Ebe. Ebe.
Şimdi ben, ben
Ben seçeceğim.
Kim?
Çünkü ebeydim ya ben.
Kim?
Hmm.
Beni seçmiyor.
Seçiyorum, seçiyorum. Elim kime, kimde durursa.
Benim enerjim bitti ama. Yani
Merve ebe.
ya ben olacağım. Ben, ben de sayıyorum. Seninci ebe.
Aa! Bak beni bir dinle. E, otuza kadar say.
otuza kadar mı? Abla sana ben.
Hı.
Evet, sana o. Tamam biliyorum.
otuza kadar sayıyor.
Sayıyorum. Bir, bir, iki, üç.
Allah belanı.
Arkadaşlar e, buraya geldik. Burada yakalayamaz çünkü. Arkadaşlar geliyor olabilir buraya. Geliyor. Arkadaşlar yine duyduk. O büyük ihtimalle buraya geçtiğinde e, şu an bakıyorum. Sobe. Tekrar ebesin. Arkadaşlar çok komik oldu. <laughs> Ay. Nereye sayacaksın? Arkadaşlar yine sayıyor. Bu sefer. Bir dakika sayma. Bir dakika sayma. Arkadaşlar kız uyumuş yani.
Çok yoruldum.
Ben de yoruldum valla.
Ben de. O kadar gücümü yettirdim koşmak için.
Ee, şimdi ebe seç. Bana ebe olsun.
Ne?
Ebe seç.
Bilmiyorum ben.
Ben seçeyim mi?
Bilmiyorum.
Merve sensin, hadi geç.
Sen seç hadi.
E seni seçersem ne olacak?
Bilmiyorum.
Benim ebe olmamam garanti şu an bak. Bana verdiğin için.
Ya sen ben istiyorsun. Yok.
Yo, ben bunu seçeceğim. <laughs> Tamam hadi ben ebeyim ben. Hadi geç. Hiç ebe olmadım, hadi gel.
Mola mola ya. Mola yok mu abi bu oyunda?
İki ay sonra var.
Oha çocuk.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on yedi, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi dokuz. Hadi bakayım neredesin? Buldum birini. Evet. Ben Merve'yi sobeledim. Ee, sen sobelediğine göre, ben de Merve'yi sobelediğime göre Merve sen ebesin.
Oradan ayağını gördüm hemen böyle dolan.
Ee, Merve ebesin.
Bakayım
Bir dakika sayma daha. Daha sayma dur.
Dur Merve daha sayma.
Gel gel gel. Oraya gitme, oraya gitme gel. Bak şuraya gidelim. Gel gel.
Merve dur. Dur ben
Arkadaşlar. Ee, bilerek e, buna rolü. Gel gel gel. Arkadaşlar orada sayıyor. Arkadaşlar saymayı bıraktı. Yağmur ben buraya geldim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, burada
Tabii.
beni tutman gerekiyor yalnız. E, beni böyle tutup öyle gidip ebelemen gerekiyor. E ben de kendimi ebelettirmeyeceğime göre. <laughs> Bak Yağmur nerede biliyor musun? Bak şuraya gitti. Ha orada.
Ya niye söyledin?
Git Yağmur'un yanına git.
Tabii.
Aha tableti verdi. Ebe, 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 ebe.
Hadi, hadi. Ya sen bırak beni. Hadi. Allah.
Bak Yağmur orada e, binanın içinde. Koş. Koş git ebele. Yağmur koş, Yağmur. Yağmur koş. <laughs>
Girmemesi gereken yere gitti. Tamam, kimse durmuyor. Yola da çıkmıyor, oraya da gitmiyor. Kimse. Anladınız mı? Baştan
Zoom'da kalmış. Gel. Bak ne yaptım biliyor musun? Beni ebelemesin diye. Dedim Yağmur şurada, Yağmur şurada diye. <laughs> E bak bu var. Sen de bana yap. Yağmur da bana yapsın. <laughs> Değil mi?
Ee, ne ben sana yaptım da.
Tamam hadi gel gel. Seç ebe.
Şimdi ben ben sayacağım. Kim biliyor musun sen?
Benim seç. Tamam.
Hı hı. Say bakalım. Çünkü yağmurun yüzünden.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi Saklanmayan ebe! İkisini de gördüm, ikisini de!
Ona kadar sayarım, başka da saymam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkamda bir saklan yani be. Saklanmayan bu. Orada biri var. Orada biri var abi. Abi eminim. Yüzde yüz orada biri var. Bak orada biri var. Tövbe buraya geçseydim ben. Ses veriyordu oradan. Ben buradayım diyor. Merve. Merve. Yağmur gel bana yardım et. Yağmur gel gel gel. Her tarafı kontrol etmemiz gerekiyor. Nasıl çıkmış ben buradayım diyor. Bak beni kandırmıyorsun değil mi? Bak beni başka yerlere götürmüyorsun değil mi?
Ben bilmem ki nereye saklandığını.
Yok.
Gördün mü?
Gel buldum buldum gel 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 gel. Yok. Bahçede eminim. Hayır. Arkadaşlar burada. Bundan eminim. Arkadaşlar bakın. Buraya geldi. Bundan eminim. Ee, bakayım. Arkadaşlar. Arka bahçede. Arkadaşlar. Arka bahçede. Evet arkadaşlar burada. Arkadaşlar bakın şimdi burada çekeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada da yok. Arkadaşlar. Nereye saklandı bulamıyorum.
Arkadaşlar işte Yağmur orada. Ama o yok. İşte burada. Arkadaşlar. Sobe. Seçiyorum ebeyi. Tabii ki de sen. Sen beni seçerken iyi. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Şöyle kendimi de göstereyim.
Hadi gel gidelim.
Bu videomuzun da sonuna gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saklambaç oynadık. Ama pek, pek de saklambaç sayılmaz.
Gidelim.
Çünkü saklanamadılar. Görüşürüz bir dahaki videoda.